Selam YouTube. Bana araştırmaya devam et dedi. Ymir'in kanını bulduk. Kanını yerde komadık. İlk dev anasının kanını bulduk. Şimdik. Şimdi neyini bulacağız acaba? İlk önce kanının rününü bulduk. Krater.
Mikilfenglegur gígur, fullur af logandi fjandmönnum.
İşte krater bir şeylerle dolu diyor. Yolumuz bu. Oradan girdik. Aşağı ineceğim, yukarı çıkacağım, sağa döneceğim. Lan. Lan! Sen ne yapıyorsun çocuk? Ha? Çirkin adam. What are you doing? Lan pis adam seni. Hop hop puf oldu. Şu zinciri vurabiliyor musun kafana? Gel lan. Neredesin? Gel. Tipsiz bir de. Şeytan. Pis. Hadi. Yetişelim ona. Oh belim. Yoldan gidersek. Aha burada. Wow. Oğlum siz birdiniz. İki mi oldunuz? İki mi oldunuz? İki mi oldu? İki mi oldu? Çakma bentenler siz. Sen neredesin lan? Hı? Tam büyük vursam korkar gider misin? Korkar gidersin vallahi. Daş atıyorlar anca kafama ya. Dur dur. Dur geliyorum dur. Dur o iş öyle kolay değil dur. Yalnız ee, patlarlarken ateşleri yakıyormuş. Sağlam patlıyorlar ve ateşleri yakıyor. Run run run. Run run run. Neredeyim lan? Tamam. Sanırım ki nerede olduğumu çıkaramadım ha. Şurada olduğumu hayal etmek istiyordum. Ama olmayabilirim. Aşağı doğru bir merdiven daha. Dur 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 dur.
Sizin derdiniz ne oğlum? Ha, senin derdin ne? Tipe bak tipe. Hah, nereye attın o taşı şimdi? Tek çık. Köprünün altından nereye gidiyorum? Oğlum sanki aynı yerleri dolandırıp duruyorsunuz bana. Bir koyuyorum tek ya. Şu daşa vurabiliyor mu lan? Bir şey çıkıyor mu daştan? Taşı onlara geri fırlatabiliyormuşum. Gerek var mı? Kim uğraşacak? Va va va. Al lan. Sana taş atacağım ha. Seni kendi silahınla vuracağım. Gel seni de kendi silahınla vuracağım. Bam. Biraz kolsuz olabilirim atışlarda ama vurdum. Şimdi biraz önce düşündüğüm yerde şimdiyim bence. Galiba yani. Abla orada. Oha oğlum, devlerin savaşı olmuş burada, evet. Manzara hiç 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 iç açıcı değil. Hmm, kendi kendine çalışıyor mu? Hoppa. Aa, gittim de kafa attım adamın taşına. Al, geri veriyorum sana. Evinde oyna çocuğum. Git kendi kapının önünde oyna çocuğum. Onun gidecek yeri yoktu ya. Dur, ötekini vuramadık değil mi hala?
Şunlara basınca canım gidecek diye korkuyordum. O yüzden üstünden geçmiyordum. Gitmiyormuş. Tık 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 tık. Münir abi. Aç gözlerini abi. Aç aç benim ruhumu bir yenile. Ee, buradan gidiş yokmuş ki. Günaydın Münir. Bak bir tek göz Münir. De nereye gideceğim oğlum o zaman? İşte, oha daha buraya yeni gelmişim ya la ben. Pi. Tamam tamam Münir'den aşağı iniyoruz. Ben amacım buna gitmek. Bunu unutmayın. Ş- yakışıklı abim. Siz kendi arkadaşlarınızı niye vurmuyorsunuz? At abim. At tutacağım. At at göğsüme. Hop. Hoppa. Çocukken sokakta top oynardık. Böyle değişik değişik tipte abiler gelirdi. At abinin kıllı göğsüne deyip. Ah yandım. Lan lava nasıl bastın orada? Eşşoğlu eşek ya. Hadi bunu böyle vurduk diyelim. Oyunumuzu mahvederlerdi. Hmm. Zakit. Bunu yanlış yere attık. Sıç. Sıços ver. Abi ben bunları oraya nasıl atacağım? Ben de imkansızı istiyorsun şu an. You want impossible from me. Ha böyle ufak ufak da götürebiliyor muymuş? Hayır hayır hayır. Çarkına tüküreyim. Ha bunu fakeliye fakeliye de dizebilirmişim aslında. Ya bir yürü git, bir yürü git. Durmuş adanın ortasında. Tövbe tövbe. Ha niye? Of. At at. At. At koçum bir tane daha. At abine. At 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 at. Aferin sana. Sen daha atacak mısın?
Dur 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 hazır değilim. Kim dedi sana at diye ha? Ben at demeden niye atıyorsun? Niye at, niye atıyorsun? Ben at dedim mi sana? Ben sana at dedim mi? Terbiyesiz ya. Hmm. Ua, ua, uu. Şimdi seni bir şutlayalım abi. Bir bye bye to you. Bir bye bye to you. O kenardaki atsın bana. Oh attı lan, kafama da vurdu ha. Dur be koçum. Az bir iki lokma dur be. Bir dur şunu ittireyim geleceğim sana. At. Aferin sana. At bir tane daha. At bir tane daha. Aslan parçası be. What good. Geliyorum lan. At hadi at. At geliyorum at. At ecelin geliyor at. üç tane az ya. Bir on iki tane falan gelseydiniz. Bir de bir tanesi yukarıda. Lan kaç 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 kaç. Sen de bir bay bay. Hmm. Şu deliklere bir şey tıkasam ne olur acaba? Peki vursam? O da olmuyor. At. Oradan göremiyor mu beni? Bekle geliyorum. Oğlum nereden çıktınız siz? İnsan haber verir. Der ki abla biz geliyoruz, var mı bir isteğim? Çarşıdan, marketten, manavdan öldürüyoruz biz kendimizi burada anasını satayım. Münir de yok. Münir'i kullandık. Can da kalmamış. Ay yanlış yaptım. Hızlı koşsun istemiştim. Münir. Aa Münir varmış. Allah belanı. Münir. Münir uyan Münir. I need your help Münir. Münir bunlar çok fazla Münir. Artık dayanamıyorum. Gücüm kalmadı. Aha joystick sapıttı. Joystick sapıttı. Vur.
Vuramadık. Vurur musun? Vur ablam. Vur be korkma. Münir abi. Tek göz Münir. Daha önce seni gördüğüme hiç bu kadar sevinmiş miydim hatırlamıyorum. Hop. Bu bir. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Sarı fare seni gel. Eyvallah Münir abi. Gözüne kurban. Oğlum. Bak ya. Nasıl çıkacağım lan ben senin yanına? Terbiyesiz. Ahlaksız. Çıkmışsın oraya tek başına. Hayır hayır oraya düşme. At bir tane daha. At buraya. Tam buraya. A Sen çok güzel attın da ben çok yanlış vurdum. Bir tane daha atar mısın? Tam buraya istiyorum ama. Ha geçiliyormuş ki. Ha geçilmiyormuş bak. Gücüm yetmemiş sadece. At. At bana. Artık. Dur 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 dur. Bir tane daha alabilir miyim? Düzgün atamadım da onu kenara. Aferin sana lan. Ay, bir tane buraya buraya. Tam kafama vur şu an. Ha? Kayıp geçebiliyormuşum. At. Siz nereden çıktınız lan? Sen de bir git. Bir git uzakta patla ama taşlarıma zarar verme. Ya çocuk. Bu taşları görüyor musun? Bak bu taşlar. Ya oğlum refleks tutarım ben be. Yürü. Hacı. Naber?
Abi sizin kaç renginiz var acaba? Sarılı, siyahlı falan. Naş. Bunu öldürmese miydim acaba? Bunu öldürmese miydim acaba diye düşündüm şu an. Ha ha ha. Şöyle. Ala. Çaktırma, biraz ateşe bastık ama. Şimdi buradan yukarıya da çıkış var. O bu geldiğim yol değil mi lan? Ben yolumu kaybettim yine ya. Git. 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 Gel seni de götürelim. Git. Hmm. Okey. Burada bir sürü taşım var. Bunları aşağı itebilirsem. Ki bence itebilirim. O şey o yüzden orada. Bunlar böyle aşağı doğru giderken. Hayır hayır hayır, oraya değil. Vur. İşte bu. Vur. Tamam, iki tane yeter mi? Bir tane bile yeter de. İşte bu. Gel gel. Yakışıklı şey seni. Bir git bakalım. Aa, ala, aa. Yandık. Yandık. Ateş bizi yaktı. Oğlum bak. Mal mal iş yapıyoruz ha. Bize taş lazım şu an. Basacağım küfrü.
Evet. Evet, bu e, yandığımızın nişanesi oluyor abi. Bu taşı benim oraya götürmem lazım. Lan! Sizce? Bence götüreceğim. Ben götüreceğime inanıyorum hacı. Aa! Ah, inancım daha ateşe düştü. Ne yapacağız? Aferin lan sana. At bana bir tane daha. Ben seni tamamen unutmuştum ha. Eyvallah koçum. Lan oğlum. Lan! Uf. Ateşe düşürmek yok. Ateşe düşürmek yok. Hayır. Ateşe düşürmek yok. Ateşe düşürmek yok. Peki ilk başta direkt buraya çıksaydım. O yol goes nowhere. Ha, bana bir yol verir misin? Allah belanızı vermesin siz. Oğlum birdenbire kaç tane düştü? Wow, wow, wow. Ve taşları oraya düşüremiyorum. Hmm. Bam. Bu da demek oluyor ki bir yere gidemiyorum. Aa, ateşiyle bu da yanar zannettim ama yanmadı. Git, git. Öleceğim lan. Ya bir dur yakışıklı abim, bir dur ya. Doymadı beni taşlamaya, bir dur ya. Neyse aldık. Şuna gidemedik.
Aldık böyle. Ne, neyi aldık? Ymir'in neyini aldık bu sefer?
Þú hefur fundið báðar rúnir Kauns, eldjötunsins, skapara sverðs
Kaunan. Kaunan'ın rününü buldun diyor. Yani ateş jotunu. Ragnarok Blade'ini yapımcısı, yapan.
Ragnaraka. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Ginnungagap.
Dön ve Ginnungagap'ı araştırmaya devam et. Teşekkür ederim geri dönmeme izin verdiğin için oyun. Okey. Sanırım. Sanırım. Koş lan. Koş be abla. Ah. O iki küçümen bitti. Büyük ışık yanıyor. Büyük ışık ne demek oluyor? Boss fight. Bir sonraki videoda. Pıp pıtı pıp pıtı.